Okey miyiz?
Herkese merhaba.
Herkese merhaba ve günaydın diyelim. Çarşamba bir sabahından. Geçen hafta, evet geçen çarşamba video atamadık.
Çarşamba. <laughs> Sen başla.
Bunun sebebi talihsiz bir olay yaşadık.
Evet. Biraz üzücü oldu.
Gece oltaları açık bırakıp yattık. Altında ağırlık olmasına rağmen rüzgar gelip deviriyor. Ve oltaların hepsi zarar görüyor, kırılıyor. Biz de bu hafta yeni oltalar aldık.
Yani benim oltam kırıldı.
Yeni kamışlar. Hayalimiz olan aslında bir nevi de hayalim, istediğimiz kamışlar aldık.
Yani istediğimiz bir şeyde aslında bahanesi olmuş oldu.
Bu hafta öyle geldik.
Kamışımızın kırılmasına, yani ben kamışımın kırılmasına <laughs> üzüldüm hatta. Ağladım da biraz.
O yapacak bir şey yok. Üç parçalara geçiyoruz artık. Üç parça deneyeceğiz. Ama
Bir yandan iyi oldu bence. Zaten yenilemeyi düşünüyorduk. Ama böyle yenilemesek iyi olurdu.
yapacak bir şey yok. Artık av, avları üç parçayla yapacağız.
Evet, artık yeni kamışlarımız var.
Nasibimizi bununla deneyeceğiz. Havaya bahsedelim. Hava güzel. Deniz çok yatık. Ben gene ekmek Kıbrıs atacağım. O kesin. Yani onun kaçarı yok. Ekmek Kıbrıs candır.
Biraz daha oturtabilir misin? Ben emin olamadım. Ama galiba senin aralığından daha çok oturmuş.
Çok.
Evet, az daha giriyor.
Ya çok sokmak istemiyorum.
Ama kırılıyormuş galiba.
Yok. İyi.
Ama böyle oldu.
Olsun.
Tamam. O zaman doğru yaptım.
Evet.
Makine buraya geliyor. Bunlar
Şimdi bir hazırlanalım. Çok makineleri falan kuracağız da. Ondan sonra tekrar devam ederiz videoya bence. Öyle yapalım. Bir hazırlıklarımızı yapalım. Sistemde gene yine bilgisi falan veririz. Gene asansör denen sistemi kullanacağız. üç parça şeyde denizde yüz yüz on gram kurşun. Deneyeceğiz. Hava yatık, puslu, çıpranın sevdiği havalar diye düşünüyorum. Şahsi fikrim. Tabii herkes, herkese hava şartlarına göre değişir.
Ben biraz endişeliyim. <laughs> Alışkın olmadığım bir kamış çünkü.
Ne o?
Bunların oturup oturmadığından biraz endişe ediyorum. Bu iyi mi?
Tamam ver. Tamam işte.
Bence güzel oturtmuşum.
İyi.
Tamam.
Halkaların düzlüğüne bak.
Düz değil.
Tamam, düzelt. Koy. Ondan sonra
Yardım edebilir misin? Benim gücüm biraz yetersiz kaldı. Hayır, orası düzgün. Ucu düzgün değil. Biraz düzeltilmesi lazım.
okey.
Şey yapalım, ben şimdi videoyu durdurayım. Hem takipçilerimiz takımları da merak ediyor. Bağlarken tekrardan başlatalım.
Olur.
Tamam.
Şöyle bir iğne bağlama videosu çekmek istedim. Ben kendi kolumu ölçerek yapıyorum. Böyle hesaplıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Tam bu noktaya, yani şöyle gözüküyor. Şöyle ben beş altı, aslında çok iyi bilmiyordum. <laughs> Anıl sayesinde öğrendim. Burası tekrardan geleceğim, göstereceğim sizlere. Şöyle etraf. Sonrasında yerden içinden geçiriyoruz ve her iki ucu da şöyle. Yani ben genelde daha iyi oluyor. Şöyle yakından gösterecek olursam da bu şekilde. Bu şekilde. Sonra kolu da buradan bağlıyorum. Tekrardan ben kolumu hazırlarken Anıl benim takımı da yapmış. Şöyle önce buraya iki tane stoper koyuyoruz. Sonra fır döndü. Bir tane daha stoperle sabitliyoruz. Ucuna şu an ne takıyorsun?
Klips takıyorum şu an.
<laughs> Kurşun için.
Kurşun için.
Buraya da benim hazırladığım kolu bağlayacağım. Aslında bu kadar basit takım. Zaten buna basıyorsun böyle.
Şu an çalışmaya başladı mı?
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle etrafı göstereyim.
Karavana gidiyoruz.
<laughs> Yani sabah bir levrek kaçırdık. Ama sonrasında neredeyse hiç vuruş almadık. Yani küçük bir vuruşlar. Öyle kayda değer bir şey yoktu. Ama ortam o kadar güzel ki inanın balık olmaması yani açıkçası beni üzmedi. Çünkü akşam için umutlarım var.
Yok, hava güzel ya.
Şurada ekmek taktığımız Kıbrıs oltamız var. Onunla güzel iş yaptık bugün. Ama şöyle etrafı göstereyim.
Ekmeğe vurdu ama.
Evet, ekmeğe vuruş var. Ama bence keyifliydi. Yani şu havanın ve ortamın güzelliği müthiş. Rüzgar yok. Havanın sıcaklığı çok güzel. Deniz aynı şekilde. Şöyle. Yani şu an günün özeti bu şekilde. İnşallah akşam balık yakalayabiliriz. Umudumuz akşamda. Sizi biraz dalgaların sesiyle baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle. Eğer balık yakalarsak görüşmek üzere. Merhaba. Anıl'ın oltasında böyle dört beş kere üst üste bir eğilme oldu. <laughs> Heyecanla kalktık.
Bismillah. Oo!
Üstünde mi?
Üstünde.
Tamam.
Güzel bir balık geliyor.
<laughs> Vallahi ihtiyacımız olan bir şey. Hadi bekliyorum.
Ben şöyle çıkıyorum Ceylin.
Tamam. Ben de arkandayım.
Fazla gelme. Güzel kafa atıyor gibi geliyor ama bakalım, hadi hayırlısı.
<laughs> Umarım vardır.
Yok, güzel asılıyor. Şimdi asılmaya başladı.
Hadi hadi. <laughs> Oho!
Çipra.
Sonunda geldi.
Çipra.
Sonunda geldi.
Çipra'yı bulduk.
Oo.
Sonunda bulduk.
Bayağıdır yoktun piyasada. Neredeydin be oğlum?
Evet, gerçekten.